acayip bir video ile karşınızdayız. Çünkü karşınıza PlayStation 1'i getiriyoruz. Çok heyecanlı olmadım ama ben size bir göstereyim. Aga PlayStation 1 be. Bu PlayStation 1'de en çok oynadığım oyunu söyleyeyim mi size? Stuart evet. vardı. Stuart Little hatırlar mısınız? Bak. Aa, aynen. Bak bak. Ben Şu vardı ya. ya bak bak. Şuna bak. Pamuk fares. Bununla böyle bir sürü maceraya girerdik falan filan öyle olayları vardı. Aga be. Ulan full stürtlü oyunlarını oynardım. Göstereyim. Şu anda PlayStation 1 var arkadaşlar. Hatırlayanlar oradaysa lütfen Evet evet Crash Crash 5. Ben de çok Crash oynuyordum. Bu videoya beğen butonuna basmayı unutmasınlar. Aşırı heyecanlıyız. Birazdan geleceğim ne heyecanlı olduğumuza. Peki PlayStation 1'i hatırlamayanlar acaba PlayStation 2 hatırlıyor olabilir mi? Hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorum. En çok herhalde yok. Evet hayır hayır. En çok en çok oynadığım PlayStation e, serisi 2. 3'te üçü bile o kadar oynamadım. En çok 2'yi kullandım ben. Hatırlamıyorum. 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 Hatırlamıyorum, Hatırlayanlar varsa lütfen yazsınlar. Ve PlayStation 3, e bunu hatırlarsın. Onu hani. hatırlıyorum abi Bununla ben çok az vakit geçirdim. Ben PlayStation 2 ve 4 ile çok fazla vakit geçirdim. Evet. Arkadaşlar siz hatırlıyor musunuz? Çok iyi. Ve uzun bir zamandır kullandığım ve aynı zamanda çok mutlu olduğum PlayStation 4 Pro'muz var. Aslında evde de özel bir sürümü var. PlayStation 4. Bu işte abi bu. Aha, şurada duruyor aynısı. En çok bununla vakit geçirdim. 2 ile beraber. 2-4. Pro'yu biliyorsunuz herkesin sevgilisi. Gerçekten çok seviyoruz. Ya şuraya ne yakışırdı biliyor bir musun? Bir eksik var ama ne eksik var çözemedim o <laughs> Xbox S falan. şey söyleyeyim mi? tam şuraya ne yakışırdı biliyor Olur musun? Marav. Bir X5 <laughs> mi yakışırdı acaba? Evet ama biz alamadığımız için <gülüyor> Instagram'dan <laughs> şey koyuyoruz <laughs> Arkadaşlar hazırsanız bir şey getiriyorum size. <laughs> Ve Şuna bakar mısın? Abi geldi filtre değil chat. Günlerdir milletin storylerinde filtre görmekten canımız çıktı. Filtre olmayan PlayStation 5. Ya. <laughs> Abi şuna Arkadaşlar, bakar mısın? PlayStation 5 artık ofisimizde. Kutusunu beraber açacağız. Daha burada hiçbir şey çıkartmadık. Ve Türkiye'deki ilk video diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde hemen açalım. Bizim kesici aletimizi de hemen sizden alalım. Yiğit sağ olasın. Bu arada bu ekipmanları Yiğit toparladı. Aşırı heyecanlıyım. Şimdi derin bir nefes alıp şunu kesiyorum. Abi dikkat et. Kesiyorum. Dikkat et, abi. Bu arada PlayStation 4 Pro ile kıyaslamaları sizinle paylaşacağız. Bildiğiniz üzere bu arada... Abi bunun 4 Pro ile kıyaslanacak hiçbir tarafı yok bu arada adamlar. New Generation ürün çıkartmışlar. Arkadaşın fiyatı 8.299 TL olarak. Resmi olarak duyuruldu Türkiye, ve 19 yani. Kasım'dan itibaren satışa çıkacak. Şu anda biz biraz erken temin ettik. PlayStation Türkiye... O... Kaçta? 19 Kasım'da mı çıkacakmış satışa? 12'de. 12'de dünya çapında çıkıyor. 12'de Amerika'da çıkıyor. Arkadaşlar Türkiye'de iPhone 12 ne zaman geliyor bilen var mı? Ee, hiçbir Onu fikrim yok. Ama 19'unda Türkiye'de satışa çıkacaksa mesela gidip yani herhangi bir teknoloji mağazasından alabileceğimiz şekilde satışa çıkacak değil mi? Yani ee, internet şş. siparişi değil. Sony'nin şöyle bir açıklaması var. Ee, çıkış gününde hiçbir PlayStation 5 fiziksel olarak satılmayacak. Ben Anladım. üzere. Ama bu Türkiye için geçerli mi bilmiyorum. Anladım. Ofisine çok teşekkür ediyoruz. Bu heyecanımıza ortak oldukları için. Yani kutunun nasıl açılacağını şu anda bir fikrim yok. Artık evet. şöyle herhalde. Evet. evet. Dördünkine benziyor şu anda. Çok büyük ama arkadaşlar. Yani daha geçen günlerde bir Xbox Series S geldi. Yani çok küçüktü o ona kıyaslayacak olursak garanti belgemiz şu an elim titriyor biliyor Abi musun? Abi çok ya ben bayağıdır bekliyorum bu cihazı ya. Yani bir baktığın zaman mesela PlayStation 4 2013 yılında Hı -hı. çıktı. Evet uzun bir ara var uzun bir ara var yani neredeyse bir Mountain Blade kadar bekletmese de tabi bayağı bir bekletti. Evet. PlayStation 4 Pro 2016 yılında çıktı ve 2020 yani bir 3-4 sene bu kalacak yani 3-4 sene boyunca biz bu arkadaşla oyun oynayacağız. PlayStation 5'imiz şu anda burada. Çok abi da... her gün haberini yaptığın şeyi bir anda önüne çat ya diye çıkması öyle. çok iPhone'dan daha çok heyecanlandırıyor evet, beni. Evet, evet. Şimdi şöyle göstereyim Şurayı arkadaşlar. Ee, burada ya bu iki abi teknoloji aşığı değil mi bu arada? <laughs> hani Kutuya öyle bir aşkla bakıyorlar ki, ben bile bekliyorum artık, açın hadi abi diye. Hemen şurada ihtiyaç duyduğumuz şeyler, kutular falan var. Şöyle bırakayım. Sen dur. Sen çıkma oradan, kafanı çıkartma. Şimdi... <laughs> Şöyle çıkartıyorum. Ee, vay abi be. Şu var ya, en vay çok bunu merak ediyorum. Çünkü diyorlar ki, oku atarken hissedebileceksin gibi böyle söylemler var. En çok... Nasıl yani? Bunu merak ne ediyorum. yapıyor? Ya hak mı diyor? Ya hak diyor. <laughs> Vay be arkadaşlar. Bir önceki cihazda yani PlayStation. Abi versene şu adama da iki odaya alsın eline bir şeyler yapsın. Çünkü heyecandan öldü orada. 4 Pro'da kullandığımız DualShock burada mevcut. Bu arkadaş DualSense ve arada hakikaten Büyümüş böyle mi? bir... bir tutsalım abi. Şöyle abi. şişmancık biraz abi. Değil bizim. Mi? Emir gibi şişmancık beyaz pirinç. Yani çok ergonomik geldi bana yani bilmiyorum şöyle bir tuttuğumuz zaman şu çok eski geldi Vay ya. Vay be şu çok iyi sürü. olmuş Hakikaten ya. Hakikaten çok eski geldi. Bir şey söyleyeceğim bunu görünce harbiden bu sanki 2000'li yılların başından gelmiş gibi gözükmedi mi bir anda böyle <laughs> göze? Evet. Harbiden şöyle duvara vurasım geldi. Ya at camdan <laughs> ya çöp oldu artık. Saçma sapan konuşma lan. Bir şey diyeceğim sendeki bendeki değil mi benim verdim değil mi? Evet o. Neden atayım abi? Hayır atmayacağım. <laughs> İsmet'in anısı bu. Hayatta atmam. İsmet, Bayağı iyi olmuş. Şey... Efendim İsmet? Üstüne İsmet yaz. <laughs> Kaybol. Elise göstereyim nasıl oturduğunu. Daha dün oynadım ya. Şundan saatler geçmiş. Şu an bana o kadar eski geliyor ki müthiş görünüyor. Kablolarımız var arkadaşlar. Güç kablomuz çıkıyor kutudan. Sonrasında şunu açalım. Bu çıkma çıkmıyormuş bir daha. Bir yoktu. Kendiniz alacaksınız falan. Fakatünöre bir şey olmuş. <laughs> bir tane de HDMI kablomuz var. 8K çıktı alabileceğiz. Yani müthiş bir Oğlum PlayStation kafeler vardı ya. Koşu yolunda vardı bizim bir tane kafe. Hala var. Böyle öğlen ya var hala da bizim zaman yani çok hype olduğu zamanlardan bahsediyorum. Öğlen böyle saat 1 güneş en tepede. Hani her yer o kadar aydınlık ki günün en aydınlık anı. Bir kapısı vardı o PlayStation kafenin. Bir çekiyordun kapıyı. Gece saat 4 gibi falan filan oluyordu böyle. inanılmaz kötü bir ortamı vardı. Kaybediyordum kendimi o PlayStation kafelerde. Çözdürlük. Aslında biraz Gidelim da olması da. gereken. Çünkü önümüzdeki 3 yıla Gitariro kafeler. Onları çok severdim ben. Gidip Gitariro oynardım. Ulan yok nerede biliyor musun? Yok mu İsmet bir sistem kurup Gitariro yayını yapmamız? Peki Gitariro kafede sistemi götürüp yayın yapmamız yok mu? O çok daha zor değil mi İsmet? E eşittirdir büyük ihtimal. E, belki bakalım. 4 yıla itadecek. Evet. Bu Üstüne koyacağız arkadaşlar. Bu nasıl durduğunu beraber bakacağız. Şu bir dursun şurada. Ben Şimdilik bunu alayım abi. şunları da bırakalım. Evet. Yavruyu çıkartacağız abi gel. En önemli fark AMD'nin 8 çekirdekli Zen 2 mimarlı bir işlemci platformu var. Çok Abi çok hype olduğu zamanlar diyorsun da yaşın büyüdükçe gitmediğin için sana göre hype'ı düştü gibi geriye olabilir. Kesinlikle olabilir. Şu an lisede olsam muhtemelen okul çıkışında hala... Ya bir de bunun PlayStation'ın, evde PlayStation olup olmamasıyla alakası da yok. Yani lisedeyken okuldan çıkıp, çıkıp evde PlayStation'ın varsa da yoksa da olanlar da olmayanlar da PlayStation kafeye giderdi bizim okulda çok hızlı bir SSD'miz var. Bununla beraber grafik ünitemiz de çok yenilendi. RAM yükseldi vesaire. Şimdi çıkartayım. Ağır mı? Abi biraz ağır. Oops. Şöyle yardım edeyim. Şöyle çıktı. Hop. Ondan da Burada kurtaralım. başka bir şey yok bu arada. Yumurta şeyleri var ya onlar gibi. Şu malzeme yumurta alıyorsun ya marketten. <laughs> Gel bakalım dünyanın en tatlı yumurtası. Gel buraya. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı, çok heyecanlı <laughs> Korsan çekim yapıyorsun şu anda. Dokunabilir miyim? Dokun abi. Şu an ilk dokunan sensin. E, i̇lk ben dokundum abi. Ben de dokunacağım Bu abi. arada ben çok aşırı beyaz diye düşündüm. Beyazın evet. bir tık e, böyle griye yakın bir şey. Evet. Kırık beyaz. Renk. Yani... Mat beyaz denilebilir aslında. Vay be. Ama çok parlak olsaydı olmazdı. Çok güzel ya. Uzay gemisi gibi bir şey yapmışlar. Şunu çıkartalım. Şu arkadaşın sağına soluna bakmadan önce biraz teknik verileri anlatalım. çünkü gerçekten güçlü bir cihaz elimizde. İçerisinde bir kere AMD'nin Zen 2 platformu var. Bununla beraber grafik ünitesi de... tek kol mu çıkıyor lan içinden? Oğlum aynen. PlayStation çıkmayalı o kadar uzun zaman oldu ki. Kutuyu ilk aldığınızda tek kol mu çıkıyor onu unuttum ben. Tek kol. Tek kol çıkıyor değil mi kutudan? Aynen. Ekstra öyleydi galiba. Aynen aynen ekstra'sını alıyordun. Ekstra AMD Radeon, iDNA 2 ne? ve 2 Ekstrası ne? 1100 lira mı bir kol? Aynen. İkinci Anlatmış. kolu almak 1100 TL mi? Yep. Eee alınsın o zaman single player oyunlar. da <laughs> 23 GHz'e kadar da değişen bir frekansı var. RAM konusunda da artık 16 GB RAM'imiz var. GDDR6 teknolojisine sahip. Depolama ünitesinde 825 GB'lik bir SSD'miz var. Saniyede 5.5 GB yazabiliyor bu gerçekten müthiş. Yo, bu teknik tek verilerden ama... sonra da şimdi giriş çıkışlara bakalım. Yani bu nasıl duracak mesela? Okuma yazma biliyor yani. E ee, bu nasıl Aha, duracak? <laughs> nasıl şaka E ee, ilk koyduğun gibi duracak abi. Yatay koyulmaz muhtemelen o Şimdi bunu altına koyacağız abi. Evet. Dik KD durmayacak. Şey altına mi? koyacağız. Dik de durabiliyor sanırım. O kadar heyecanlıyım şu an. Yani bu bunu... diğer taraftan. Diğer Ha altı için şeyi var. Aynen. Nihal, Nihale miydi lan onun adı? Esra Esra. Tutturma aç. Esra. Esra. Tutacak. Esra. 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 Ya nereye gitti bu kız yine ya? Nihale miydi oğlum onun adı? Böyle menemen yaparsın. <laughs> tavayı, tavayı şeye koyarsın. Oğlum ne demek Nihale lan? Ne taşak geçiyorsunuz? Siz nereden biliyorsunuz? Efe 40 yaşına gelmişsin. Al! Ben Al! Diye Al! Dayı sakin ol tamam mı? <laughs> Allah, Allah Sensin. Siz bilmezsiniz oğlum. Siz site çocuğusunuz. <laughs> ne alaka? Siz Yo. bilmezsiniz. Nihale nedir? O menemeni masaya koyamamanın nihale olmadığındaki duygusunu bilmezsiniz. Anladın mı? O köpürtmesi anlayamazsınız. Çaydanlık bu arada Alex. İşte bilmeyince şu anda tamam. Aynen. Şöyle, şuraya oturtmamız lazım, evet. Abi yavaş. Oturdu abi. Oturdu. Çat diye oturdu. Gayet yani. oldu. şöyle bakayım. Hareket ya zaten ediyorum. niye sallayalım ki bunu? Yani şu olayı ben çok sevemedim. Niye? Ben dik tutarım yani. Buna koyacağım Dik da... koyalım abi, dik nasıl duracak? Bence dik dursun daha iyi. Yani onu ben çok idrar... Evet, yatay duruşu beni de çok açmadı açıkçası yani. al. ben PlayStation 4'ü de dikey de. kullanıyorum bu arada. Yani PlayStation 4'ü yatay bilemedim ben ben sola yatırıyorum. Ben öyle mi? Hı hı. Bugün özel mi? Yok genelde öyleyim. Genelde anladım. Öyle kullanıyorum. Anladım. Ben ben edemedim. Yanlış bir şey yaptım mı diye de düşünüyorum. Bence yapmadım. Altı şurası. Evet. Altına koyunca. Yani tekrar şöyle bir şöyle mi duruyormuş hı. abi? Hı hı. Gayet oldu abi. Şu anda Ama oldu çok büyük. Ama ben açıkçası dik koymayı daha doğru buluyorum biz karşıda oyun oynayacağız değil mi? Karşıya bakan tarafı şu. Yani şu açıdan biz göreceğiz arkadaşlar. Ön tarafta ne var? Bir tane USB, bir tane de Type-C girişi var. Süper. Tebrikler. Gerçekten çok iyi. Blu-ray okuyucu, Type-C girişi olması bu arada keyifliymiş gerçekten. Type-C artık zaten yakın zamanda hepimizin hayatımıza yerleşti. Evet. daha da yerleşecek bu arada İsmet muhtemelen. Yani inşallah. bir e, iki sene içerisinde muhtemelen çoğu kullanım Type-C'ye dönüşecek diye düşünüyoruz. Gücüyü çıkartan bir ejek butonumuz var. Bir de güç butonumuz var. Burada başka bir şey yok. Üst tarafta da bir şey yok. <laughs> Keyifli bir Type-C girişi. <laughs> Öyle mi dedi adam? Süper. Süper. Arkadaşlar. Ön tarafta ne var? Bir tane USB, bir tane de Type-C girişi var. bana Keyifli bir Type-C girişi var desene yarılın. Süper. Tebrikler. Gerçekten çok iyi. Blu-ray okuyucuyu çıkartan bir eject butonumuz var. Bir de güç butonumuz var. Burada başka bir şey yok. Üst tarafta da bir şey yok. Hafiften toz topluyor. Evet. Zaten daha önceki de topluyordu. Yapacak bir şey yok o konuda. Biraz toz alacağız. Ama havalandırma kanalları gerçekten... Bir şey söyleyeceğim. Sony firmasının daimi ve... Bir numaralı yani yıldız ürünü her zaman PlayStation oldu değil mi? Aynen. Öyle. Bir ara bir denediler böyle başka Sony televizyonları da yerçi biraz taşaktı güzel televizyonları vardı zamanında. Çok iyi. Şimdi biraz da arka tarafa geçeyim. Burada iki tane mavi USB girişini görüyoruz. Yani çok güçlü bir okuma yazma hızına sahip olan girişler burada. USB 3 küsür. Bir Ethernet girişimiz var. Eşleme girişimiz var. Güç girişi var. Şuradaki Kensington kilidi diye düşünüyorum. Bütün giriş çıkışlarımız bu kadar. Daha fazla CD nereden bilgi veremiyoruz kutu açılışında. Bundan sonraki günlerde çok daha detaylı videoları yani oyun oynayacağız, ara birimine bakacağız ama bunlar belli günlere yayılmış durumda. Sony tarafıyla imzalamış olduğumuz NDA'lerden dolayı bunları onların belirlediği tarihlerde sizinle paylaşacağız. Şimdilik... Bizden bu kadar. Çok iyi Arkadaşlar ya. hakikaten çok heyecanlıyız. Bu heyecanı da sizlerle paylaşalım istedik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. PlayStation. Aa, Sony'nin kameraları, evet, doğru. Kameraları, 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 doğru. 5 hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Yeni videolardan anında haberdar olmak için de Shiftednet'in YouTube kanalına abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.